Merhaba arkadaşlar, bakın sizi nereye getirdim. Kuzey Yıldızı'nın çekildiği yere.
Mutlu musun Nilcim?
Çok mutluyum. Fotoğrafımı çektin mi?
Çok mutlu. Çekiyorum. Aynı zamanda video da çekiyorum şu anda. Hem video.
Hadi çek. Az bir daha fotoğrafımı çek.
Bir daha mı fotoğrafını çekeyim?
Evet.
Çekeyim. Şöyle geri geleyim. Şeyi büyütemiyorum. Bir dakika. Şöyle. Çektim. Biraz daha yaklaş diyeceğim ama orası da kalabalık. Hadi sen takip, sen git, ben seni takip ediyorum. Geldim tatlım. Evet, buradan mı çekelim?
Evet.
Tamam.
Bütün ev gözüküyor değil mi?
Çektik. Bütün ev gözükmüyor maalesef.
Tamam.
Biraz geri çekilmem lazım. Şöyle. Ben geri çekileyim.
Fotoğrafımı çekiyorsun değil mi?
Çekeceğim de. Ve neredeyse bütünü gözüküyor, gözüküyor şu anda. Hepsi gözükmese bile. Hem video hem fotoğraf yaptığım için herhalde açıyı çok genişletemiyorum. Evet. Hangi dizinin Nilcim?
Kuzey Yıldızı.
Kuzey Yıldızı. Ev güzel gerçekten.
Bunu yaptığıma inanamıyorum.
Şöyle bakalım. Aa Nilcim, bugün de ne günlerden? Bugün cumartesi.
Cumartesi.
Belki de burada bir sahne izleyeceksin bugün.
Anne şey çek şöyle. Sahil yani sahil.
Tamam. Bir de yakından.
Az gel, gelin. Az aşağı inelim sahile.
Merhaba. Kuzey Yıldızı'nın olduğu evi çekiyoruz.
Az baba aşağı inebilir miyiz?
Gidelim, ben seni takip ediyorum. Sen git. Buradan mı iniliyor gerçekten oraya?
Ama burası daha iyi.
Ha.
Ben sahile inmek istiyorum.
Burası mı daha iyi? Şöyle Nilcim, ayağın kayabilir. Burası bence çok iyi değil. Şuradan in bence.
Ben sahile inmek.
Ama tamam, oradan bir dakika, ben buradan düşebilirsin.
Çıkalım merdivene çıkalım.
Bence Nilcim önce ben ineyim. Bir saniye. Ya Yıldız nasıl iniyormuş buradan topuklu ayakkabılarıyla?
Tamam.
Yıldız topuklu ayakkabı giymiyor mu? Evet, iniyoruz. Nil de iniyor şöyle. <laughs> Nilcim nedir bu? Kuzey Yıldızı aşkı sende. Başka türlü inmez insan buralarda. Dikkatli ol, düşme. Evet.
Merhaba.
Buralar gerçekten çok güzel arkadaşlar.
Şurada bir yıkıntı var. Karadeniz'deyiz. Şunu görüyor musunuz? Orada da geçeceğiz. İnsanlar tabii doğal olarak çok ilgileniyorlar. Kuzey Yıldızı'nın çekildiği mekanlarla.
Gelin gelin hadi.
Geliyoruz. Şurada tekrar bir yokuştan iniyoruz. Bakın arkadaşlar.
Duy arkadaşlar.
Küçük bir. Evet, söyle bakalım.
Duysun dağlar, duysun taşlar. Kuzey Yıldızı, Kuzey Yıldızı ilk aşkın çekildiği yere geldik.
<laughs> Evet. Şöyle bakalım. Duysun da gelirken arabada ne ışığı arkamıza alalım şöyle bir dakika. Şöyle gel. Şu tarafa geç tatlım. Şu tarafa geç. Şöyle daha net görünürsün. Gelirken de Nilciğim arabada onun şarkılarını söyledin. Hangi şarkısını söylüyordun Kuzey Yıldızı'nın?
Ee, gecenin bir var.
Gözünü açsana. Ağzını açsana pardon.
Bir, bir gecenin bir vaktindeyi söyledik. Bir de kapımdaki nar midur'u söyledik arkadaşımla.
Bir tanesinden biraz söyle bakalım. Kapatma ağzını.
Gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, gecenin bir vaktinde, yıldızların altında, oturup ağladım mı ayrılık saatinde, oturup ağladım mı ayrılık saatinde.
Ay.
Ay.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sen sevdalık etmedin mi? Sen acı çekmedin mi? Sen sevdalık etmedin mi? Sen acı çekmedin mi? İşte bu.
<laughs> Çok güzel. Eve de gidecek miyiz?
Şimdi şuraya çık. Evet evet lütfen.
Tamam, hadi takip ediyorum ben seni. Nilci, e, güzel mi burada yürümek?
Arkadaşlar merdivene geldim. Bay Gostil kamerayı bana verdi. Bakın merdivenden çıkıyorum. Çok mutluyum arkadaşlar. Eve gireceğim. Yaşasın. İnşallah giriliyordur tabii. Ve balkona çıkmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle çok güzel bir manzara var. Ve şuradan evin içine bakabiliyorum. Bakın arkadaşlar.
Evin içi çok güzel. Biraz daha bakalım arkadaşlar ya. Bu benim hayalimdi. Şöyle çok mutluyum. Yaşasın. Arkadaşlar, arkadaşlar ben burada kalacağım bu gece. Galiba onlar eve gidecek. Çünkü ben buradan inmek istemiyorum. Arkadaşlar arkadaşım geldi şu an. Bana tepki veriyor. Ben çok mutluyum. Bakın. Şöyle masayı görüyorsunuz. Bakın. Çok güzel. Keşke içine girebilseydik be arkadaşlar ya. Bay Gostil.
Manzarayı gösterdiniz mi?
Gösterdik. Evin içini gösterdim.
Evet. Evin içini görünüyor mu ki burada? Kapı kapalıdır.
Görünüyor. Bak.
Ha. Evet. Dur kamerayı değiştirelim şöyle. İçerisi de görünür.
Bakın burada da salon var. Aa!
Bu sahneyi hatırlıyoruz. Buralar filmlerde geçiyor muydu? Siz sen daha iyi biliyorsun.
Tabii tabii çok geçiyor.
Öyle mi?
Evet. Hatta buranın böyle bir üst katı da var.
Şöyle.
Orada Yıldız'la Kuzey yatıyor.
Ney?
Evet. Şurada da Feride.
<laughs> Şurası mı?
Evet.
Evet. Ha.
Şurada da Feride, Gökçe ve Mine yatıyor. Oraya bir yatak kuruyorlar.
Ha o meşhur sahne burada mı çekildi?
Evet.
Hani evde şey yer yatağında yatıyorlardı.
Evet.
Böyle bir evde de yer yatağı. Biraz tuhaf geliyor ama. Şöyle manzaraya bakalım Nil gel. Gerçekten güzel burası.
Denizin duruluğuna bakın arkadaşlar. Bakın şuradan çok güzel. Arkadaşlar ben burayı çok sevdim. Bakın şöyle taşlar. Denizin duruluğuna bakın.
Şu, şu gelen kuzey mi ne? <laughs> Şaka yaptım. <laughs>
Ya baba ya.
Ha, inandın ama galiba.
Bakın şurada dağlar var. Şurada küçük evler var. Çok güzel bir manzarası var buranın. Neyse biz Çamburnu restoranını da gösteririz gidip.
Aha. Tamam, çıkınca gösterirsin.
Merhaba.
<laughs>
Belki ben de ünlü olurum.
Evet, neyimiz eksik?
Benim benim kızıl saçlarımın nesi eksik?
E, hakikaten ha. Benim de sakallarım, burnumun nesi eksik? <laughs>
<laughs>
Maviş olmayabilirim ama. <laughs>
Neyse mavi, mavi gözlü mü?
Evet. Mavişim diyor ya.
Ha. Ha.
Aşağı inelim mi Bay Gostil? Çamburnu restoranını da gösterelim mi?
Sen inebilirsin. İn in istediğin gibi takıl.
Nilcim bugün neredeydik?
Bugün Çamburnu'ndaydık. Yani Kuzey Yıldızı, Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın çekildiği yerdeydik.
Evet, arkada da yazıyor, bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, o zaman bizi takip etmeye
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.